Herkese merhaba. Spor Toto on yedinci haftanın tahminleri için ideal tahmin videomuzla karşınızdayız. Yani on altıncı haftayı henüz geride bırakmadık. Yalnız biz herkesten önce videomuzu yayınlıyoruz, tahminlerimizi yapıyoruz. Çünkü e, aynı hafta için iki video yayınlıyoruz. Bir ideal tahmin videosu, bir de son tahmin videomuz diye iki video yayınlıyoruz. Bu haftayı da geride bırakmadan önce şu ana dek ideal tahmin videomuzda kötü, son tahmin videomuzda maçları daha iyi, biraz daha analiz ettiğimiz için, analizlerimizi biraz daha derinleştirdiğimiz için şu anda e, fena ilerlemiyoruz. E, fire verdiğimiz maçlardan bir tanesi Juventus, bir tanesi Beşiktaş ki Beşiktaş'ı e, deplas e, kendi evinde böyle bir mağlubiyet yaşayacağını kimse beklemiyordu. Çok sürpriz sonuçlar da gelen maçlar da var. Özellikle e, Cuma günü oynanan Adana e, Demirspor Kasımpaşa maçında ve e, Başakşehir Altay maçında, iki maçında ev sahiplerinin tek kale oynamasına rağmen bırakın galibiyeti, hiç gol olmaması gerçekten düşündürücüydü. Enteresan sonuçlar alındı. Tabii biz son tahmin videomuzda Başakşehir'in sıfır gelebileceğini söylemişiz. Ee, Kasımpaşa maçı için de ikinci bir ihtimal olursa sıfırlı olur. Ama biz tekten e, bir demiştik. Yani ev sahibinin Adana Demir'in kazanacağını söylemiştik. Bu maçta yanılmıştık. Beşiktaş'ın da form grafiğinin kötü olmasına rağmen bu maçı çıkış maçı olarak yakalayacağını ve galip geleceğini söylemişiz. Ee, ama tabii yanıldık burada. Hani e, yorumcu arkadaşlarıma da baktım. E, deplasmana şans tanıyan zaten kimse yok. Yani Beşiktaş'ın puan kaybı olası, yani olabilir, form grafiği açısından çok kötü ama böyle ağır bir mağlubiyet beklemiyordu kimse. E, muhtemelen Sergen'in son maçı olacak eğer, eğer şayet e, istifa ederse, e, istifa sinyalleri verdi zaten. E, tabii on yedinci hafta yine çok ağır maçlar alınmış programa. Yani Türkiye Ligi haricinde Avrupa'dan seçilen maçlar yine çok ağır maçlardan seçilmiş. Tabii burada e, ikramiye kazandırabilmek adına e, biraz daha güçlendireceğiz programımızı. Biraz daha e, ağır çalışacağız. E, ideal tahmin videomuzda e, üstün körü yorumlar yapıp e, bırakmayacağız ya da son tahmin videomuzda daha da derinleştireceğiz analizlerimizi. E, ideal tahmin videomuzda yapacağımız e, <clears throat> yorumları son tahmin videomuzda daha da derinleştireceğiz analizlerimizi. Böylelikle daha iyisini yapmaya çalışacağız. Mutlak ikramiye kazandırmak istiyoruz sizlere. Daha önce küçük paralarla, küçük bütçelerle en iyisini yapmaya çalıştık ama biraz daha profesyonelce davranmaya karar verdim. Ne yapacağız? Yani e, iki kupon hazırlayacağız. Bir kırk sekiz liralık bir kupon, bir de iki yüz elli altı liralık kupon. Hatta bütçesi olanlar için de iki yüz elli altının üstünde de kuponlar hazırlayacağız. Yani ona göre çift haneli tercihler kullanacağız. Çünkü artık mutlak ikramiyeler kazandırmak istiyoruz. Ki programlar çok ağır olduğu için fazla kişinin de bilme ihtimali az olduğundan fazla bütçe harcayıp, yani en azından iki yüz elli altı liralık gibi bir bütçe harcayıp <clears throat> E, kazanacağımız ikramiye buna değecektir ki e, baktığımızda yani iki yüz elli altı liralık kupon yapıp da beşlerde altılarda e, kalan e, yorumcular var ama bizler e, kırk sekiz lira on altı liralık gibi kuponlarla e, onun üzerindeyiz. Bugüne dek hep onun üzerinde kaldık. Muhtemelen bu hafta da öyle olacak son tahmin videomuzda. Dediğimiz gibi daha da profesyonelce yapmaya çalışacağız işimizi. E, bütçemizi biraz arttırıp daha iyi e, neticeler almaya çalışacağız. Umarım size faydası olacaktır. Sizden bu noktada beklentimiz like yapıp beğen, e, beğeni yapmanız ve e, abone değilseniz abone olmanızdır. Sizden tek ricamız bu. Evet, direkt geçelim. Bundan, bu kadar yorumdan sonra, bu kadar söylediklerimizden sonra, duyurumuzdan sonra maç tahminlerimize geçelim. İlk maçımız Cuma'nın programının ilk maçı Kasımpaşa ile Beşiktaş. Abi Beşiktaş için haftalardır e, söylediklerimizin tersi geliyor ama haftalar öncesinden değerli bir yorumcumuzun yayınladığımız videonun altına bir yorum yapmıştı. İsmini şimdi hatırlayamadım. Hatta yorumlardan bakacağımı söylemiştim ama işten dolayı vakit bulup bakamadım. Haftalar önce, beş altı hafta önce Beşiktaş için ve Altay için, daha doğrusu teknik direktörleri için bir yorum yapmıştı. Beşiktaş ve Altay'ın bundan sonra kolay kolay maç kazanamayacağını, çünkü Sergen Yalçın ve Mustafa Denizli'nin belli bir süreden sonra düşüşe geçtikten sonra e, ayağa kalkmakta problem yaşadıklarını ve düşüşün devam edeceğini söylemişti. Gerçekten çok güzel bir yorum yapmıştı. Yorumu yerindeydi ve hala haklı çıkıyor. O günden beri ne Mustafa Denizli ayağa kalkabildi ne Sergen Yalçın, her gün daha kötüye gidiyorlar. Ee, buradan da seyircimizi yad edelim. İsmini hatırlayamadım. Kusuruma bakmasın. Özür dilerim kendisinden. Ee, tabii bu videomuzu izleyecekse, e, bunu duyacaksa e, bu yorumu bir daha yapması e, bizi sevindirecek en azından ismini hatırlamak babında. Evet, maçımız Kasımpaşa Beşiktaş, yani Kasımpaşa'nın bu hafta berabere kalabilme ihtimalini olduğunu söylemiştik ki berabere kaldı. Maç kazanamayacağını söylemiştik zaten. Burada kendi evinde Beşiktaş'ı ağırlayacak. Zaten Beşiktaş'a karşı ayrı oynayan bir takım. Beşiktaş bu kadar kötü durumdayken ve Sergen Yalçın da he, yani istifa etme noktasına gelmişken maçın ne olacağı gerçekten belirsiz. Hani Beşiktaş için e, yani ne söylesek az kalıyor. Hani galip gelecek diyemiyoruz gönül rahatlığıyla ya da mağlup olacak diyemiyoruz. Kadrosu müthiş. Bu müthiş kadroyla mağlup olmasını beklemiyoruz. Böyle enteresan bir durumu var Beşiktaş'ın. Tabii bunca kaostan sonra Beşiktaş'ın bir hafta arayla düzelir mi bilemiyoruz. Çift haneli tercih kullanacağız. Beşiktaş'ın en azından mağlup olmayacağını son bir defa şansımızı bir daha Beşiktaş'tan yana kullanalım. sıfır ya da iki diyelim bu maç için. Yani Beşiktaş'ın mağlup olmayacağını en azından söyleyebiliriz. Onun için sıfır gelme ihtimali de yüksek bir maç. sıfır ya da iki diyelim bu maç için.
İkinci maçımız Alanyaspor Sivasspor. Alanya'nın bu hafta yenileceğini söylemiştik ki e, muhtemelen e, Antalya'nın galip geleceğini söyleyen ender yorumculardan bir tanesi oldum. Ben Antalya'nın kesinlikle galip geleceğini söylemiştim. E, şükür yüzümüzü güldürdü Antalya. Yani galip geldi kendi evinde ve üç sıfırlık gibi e, güzel bir oranla üç sıfırlık gibi bir skorla galip geldi. Yüzümüzü güldürdü. Yani tahminimizin yerinde olması bizi sevindirdi. Ee, tabii Alanya yenildi. Ee, burada kendi evinde seyircisinin önünde Sivas'ı ağırlayacak. Ee, Sivas da e, yani bu sene kötü olan takımlardan bir tanesi. Ee, her ne kadar Alanyaspor Antalya'ya yenilmiş olsa da e, Alanyaspor'un kadro kalitesi ve oynadığı futbol Sivas e, Spor'a göre daha iyi şu anda an itibariyle. Ben burada tercihimi Alanyaspor'un galibiyetinden yana kullanacağım. Sivasspor'un gidişatı e, kötü olacaktır. E, iyi e, yani toparlanması zor olacak. Hele böyle güçlü bir takımın deplasmandayken Alanyaspor da yukarılara oynayan bir takım şu anda e, Antalya'dan aldığı mağlubiyeti telafi etmeye çalışacaktır. İkinci maç için tercihimiz bir olacaktır. E, son bir hatırlatma, az önce bahsettiğimiz yorumcu arkadaşımızın Mustafa Denizli ve Sergen Yalçın hakkında yorum yaptığını söylemiştik. Özür dilerim, burada yanlış yapmıştık. E, Sergen Yalçın ve e, Rıza Çalımbay için söylemişti bunu. Rıza Çalımbay'ın da düşüşe geçtikten sonra ayağa kalkamadığını söylemişti. Sivasspor için bunu kullanmıştı. Gerçekten de aynı e, durumdalar. Şu anda Rıza Çalımbay da bir türlü toparlanamadı. Sergen Yalçın da beraberinde takımlar da toparlanamadı. E, bunu düzeltelim. Üçüncü maçımız Trabzonspor Adana Demirspor. Adana Demirspor'un e, bu hafta en azından mağlup olmayacağını söylemiştik. Galip geleceğini söylemiştik. Maalesef berabere kaldı. E, tahminimiz gelmedi. Yani tekten bir demiştik e, bu maç için. E, burada Trabzon deplasmanda olacak. E, rakip çok güçlü. Trabzonspor şampiyonluğa e, konsantre olmuş. E, e, yani koşar adım ilerleyen Trabzonspor'a karşı mücadele edecek Adana Demirspor kadrosu ne kadar iyi olursa olsun E, oynayacağı deplasman, oynayacağı atmosfer çok zor olacak. Yani Trabzonspor bu kadar formdayken ve e, lider durumdayken aralarındaki ara, aşağıdaki takımlarla aralarındaki puan farkını bu kadar artırmışken bence mağlup olmayacaktır. Üçüncü maç için tercihimiz Trabzon'un galibiyeti olacaktır. Dördüncü maçımız Galatasaray Altay. Burada da ben Galatasaray'ı şanslı görüyorum. Galatasaray'ın kadro kalitesi ve sahasında oynayacak olması beni Galatasaray'a yakın tutuyor. Onu söyleyeyim sizlere değerli izleyicilerimiz. İkili arasındaki doksan yedi yılından beri oynanan son on müsabakada aralarında hiç beraberlik yok.
Taraflardan biri muhakkak kazanmış. Ee, burada da ben hani Galatasaray'ı şanslı görüyorum. Kadro kalitesi ve yukarıya oynama adına Galatasaray'ın galip geleceğini düşünüyorum. Dördüncü maç için benim tercihim bir olacaktır. Yani Altay kötü, kötü, çok kötü. İki Başakşehir maçında sadece defans yapmakla ilgilendi ki Mustafa Denizli maç sonrası yaptığı açıklamada da kalecisi için kaleciyi bir puanı kurtaran kişi olarak tanımladı. Gerçekten de haklıydı. Yani o, yani maç boyunca de defans yapan bir takımdı. Burada Galatasaray e, yani o form grafiği ve kadro kalitesinin iyi olması e, bence Galatasaray için büyük bir avantaj. Galip gelecektir diye düşünüyoruz. Dördüncü maç için tercihimiz Galatasaray'ın galibiyeti olacaktır. Beşinci maçımız Kayserispor Antalyaspor. Dediğimiz gibi Antalyaspor'un galip geleceğini söylemiştik. Alanya gibi güçlü bir takımı yeneceğini söylemiştik. Ee, Kayseri'nin de mağlup olacağını söylemiştik. Bu iki maç için de söylediklerimiz gerçekten çıktı. Hani e, Rizespor kendi evinde Kayserispor'u yenebileceğini söylemiştik. İki güç e, zor maçı iyi analiz edip e, doğru sonuç aldık. Bu bizi mutlu etti. E, burada tabii Kayserispor kendi evinde seyircisi önünde oynayacak. E, yani kendi evinde kolay kolay yenilmeyen bir takım. Hele ana, kendi gücünde, kendi formatındaki bir takıma karşı kolay maç vermeyen bir takım Kayserispor. Bence haftanın beraberlik kokan takımların maçlarından bir tanesi. İki tarafta yenilişemeyecektir diye düşünüyorum. İki tarafta mağlup olmamak için oynayacaktır. Beşinci maç için benim sizlere tercihim sıfır olacaktır. Altıncı maçımız Giresunspor Fatih Karagümrük. <laughs> Tabii Giresunspor dolu dizgin bu hafta. Neden? Çünkü Beşiktaş gibi yani Türkiye'nin en büyük takımlarından bir tanesini deplasmanda dört sıfır yenmek gibi bir moralle oynayacak. Kendi evinde seyircisi önünde oynayacak. Tabii seyircisinin Beşiktaş galibiyetinden sonra daha bir destek vereceğini düşünüyoruz. Burada rakip Fatih Karagümrük. Fatih Karagümrük yani eksikleri muhtemelen bu hafta geri dönecektir. on yedinci hafta itibariyle, çünkü iki kırmızı kart vardı. Tabii oynanan futbola baktığımda ve kadro kalitesine baktığımda Fatih Karagümrük'ün Giresun'dan daha iyi olduğunu ve bu maçı kazanabileceğini söylüyorum. Söyleyeceğim. Ee, ikinci bir ihtimal olursa sıfırla olur. Sıfırı bırakmayı unutmayın. sıfır ya da iki diyeceğim altıncı maç için. Giresunspor her ne kadar Beşiktaş yenilse de e, bence şans itibariyle yendi. Çünkü Beşiktaş'ın içinde ters giden bir şeyler var. Yani Beşiktaş'ta olmayan bir şeyler var. E, ama bu Fatih Karagümrük, Fatih Karagümrük e, bence Giresunspor'dan daha iyi durumda. Galip gelecektir. İkinci bir ihtimal de olursa sıfırlı olur. E, altıncı maç için sizlere tavsiyemiz sıfır ya da iki olacaktır.
yedinci maçımız Hatayspor Başakşehir. Başakşehir yani bu hafta beraberlik bir puanla e, haftayı kapatırken burada rakip Hatayspor deplasmanda oynayacak. E, yani Emre Belözoğlu geldiğinden beri ilk beraberlikten sonra onca seri galibiyetten sonra bir beraberlik yaşadı. Tabii yine berabere kalır mı ya da mağlup olur, olabilir mi bilmiyoruz. Bir hele istatistiklere bir bakalım. Bence yine haftanın beraberliğe aday e, bir başka mücadelesi. Tabii Hatayspor yenmek için çok uğraşacaktır muhtemelen. Yani e, aralarındaki son dört maçın üçünü Hatayspor e, kazandı. Bir maçı da berabere kaldı. Burada yine Hatay yani formunda e, bu kadar formdayken en azından mağlup olmayacaktır. E, benim yedinci maç için tercihim, ilk tercihim e, sıfır olacaktır. E, maçı alacak bir taraf olursa da ben Hatay alabilir diye düşünüyorum. Başakşehir ne kadar formda olsa da Hatay e, aynı şekilde çok formda ve e, son dört maçlarını da göz önünde bulundurarak ben Hatay'ın mağlup olmayacağını düşünüyorum. yedinci maç için tercihim sıfır ya da bir olacaktır. Bütçesi olmayanlar için sıfır, bütçesi olanlar az buz bütçesi olanlar için de Hatay'ın galibiyetini almalarında fayda var diye düşünüyoruz. sekizinci maçımız Fenerbahçe Rizespor. Fenerbahçe'de tabii sular durulmuyor. Ee, yani ligde her ne kadar Galatasaray'ı yense de Avrupa'da e, mağlup oldu. Bir kez daha mağlup oldu Olympiakos'a. Tabii Eintracht Frankfurt'un berabere kalmasıyla beraber tur atlayabildi Fenerbahçe. Yoksa Avrupa'da da eğlenecekti. Ee, yani burada kendi evinde seyircisi önünde olacaktır. Rakip de e, çok zorlu bir rakip değil. Her ne kadar bu hafta kazanacağını, Kayseri'ye karşı galip geleceğini söylesek de Rizespor'un e, deplasmanda Fenerbahçe, Kadıköy'de Fenerbahçe'yi yenmesi çok zor. Tabi aralarındaki son on mücadeleye baktığımızda iki bin on sekiz yılında bir Rizespor Fenerbahçe'yi yenmiş. Bir de iki bin on beş yılında bir beraberliği var. Harici tüm maçları Fenerbahçe kazanmış. Ben burada yine Fenerbahçe'ye güveniyorum. Pereira'lı Fenerbahçe'nin bu maçı kazanabileceğini düşünüyorum. sekizinci maç için size tavsiyemiz Fenerbahçe'nin galibiyeti olacaktır. dokuzuncu maçımız Göztepe Gaziantep e, Futbol Kulübü e, maçı olacaktır. Yani Göztepe'nin tam olarak ne yaptığını veya ne yapmak istediğini bilemediğimiz bir takım. Gaziantep'te Erol Bulut'tan kaynaklı problem yaşayan bir takım şu anda. E, bence Sumudica gitmeseydi Gaziantep'le e, Gaziantep, Gaziantep için e, iyi futbol oynatan bir hocaydı. Tabii Erol Bulut e, yani önce defans ağırlıklı başladı. Daha sonra e, ne kadar strateji ve taktik değişikliğine gitse de Gaziantep için e, yani iyi tercihler yapmadığını görüyoruz.
Tabii programın e, ağırlıklı olarak beraberliklerin yaşanacağı bir program olduğunu söylemiştik videonun başında. Yani bu maç için de sıfırın olma ihtimali çok yüksek. Çünkü aralarındaki son on müsabakaya baktığımızda beraberlik daha fazla yaşanmış ikili arasındaki mücadelelerde. E, yani hangi tarafın kazanacağını söylesem gerçekten bilemiyorum. E, iki taraf da kazanabilir. İki taraf da kötü durumda şu anda. Ee, ama Göztepe kendi evinde seyircisi önünde oynarken en azından mağlup olmayacaktır. dokuzuncu maç için tercihimiz sıfır ya da bir olacaktır. Ve Türkiye Ligi'nden son maçımız Konyaspor'la Yeni Malatyaspor e, arasında oynanacak mücadeleyle bitecek. Ben Konyaspor'un kendi evinde seyircisi önündeyken mağlup olmayacağını düşünüyorum. onuncu maç için tercihim sizlere tavsiyemiz bir olacaktır. Konyaspor çok formda. Ee, Pazar günü itibariyle maçını oynayacak. Biz gece yarısı şu anda sabaha doğru bu kaydı hazırlıyoruz işimizden dolayı. Ee, yani neticenin bu hafta e, nasıl bir skorla nasıl bir neticeyle bitirdiğini henüz bilemiyoruz ama biz Konyaspor'a bu hafta on altıncı haftanın neticesi ne olursa olsun kendi evindeyken Yeni Malatyaspor'u yenebileceğini düşünüyoruz. Yani bu maç için onuncu maç için tercihimiz bir olacaktır. İkinci bir ihtimali aramıyoruz. Evet, şimdi e, Avrupa'dan derlenen maçlara bakacağız. E, bunlara geçmeden önce kısa bir hatırlatma. Videomuzun başında şunu söylemiştik. Bundan sonra daha profesyonelce çalışmak adına e, ikişer kupon hazırlayacağız sizler için. E, bu kuponlar işi bu bütçeyle e, ilgili sizlerle konuşacağız. E, tabii bunu son tahmin videomuzda yayınlayacağız. Değerli izleyicilerimiz, dediğimiz gibi on altıncı hafta için iki video yaptık. Her hafta için iki video yapıyoruz. Bir ideal tahmin videosu, yani ilk videomuz, bir de son tahmin videosu diye iki video yapıyoruz. İkiniz, ikisinin de izlenilmesi tavsiyesinde bulunalım. İkisini birden, ikisini izleyin, daha sonra karar verin. İki ayrı kuponda değerlendirin. Karşılaştırın ya da tek kuponda değerlendirin. Çünkü bir maç için ideal tahmin videosunda söylediğimiz yorumları bir başka son tahmin videomuzda farklı bir şey söyleyebiliyoruz aynı maç için. Bunu göz önünde bulundurun lütfen. Çünkü size faydası olacaktır. Artık ideal tahmin videomuzda e, maçları bir yorumlayacağız öncelikli olarak. Son tahmin videomuzda da bu maçları e, analizlerimizi derinleştirip iki ayrı kupon yapacağız. kırk sekiz T L ve iki yüz elli altı T L civarında. Çünkü program ağır olduğu için çok az kişi biliyor on beşi ya da on dördü. Yani verdiği para e, harcayacağımız iki yüz elli altı T L'ye değecektir diye düşünüyorum. Mutlaka ikramiye kazandırmak adına bütçemizi bundan sonra arttıracağız. Buna dikkat edelim. Son tahmin videomuzu mutlaka ama mutlaka izlemeyi unutmayın.
Evet, şimdi Avrupa Ligi'nden derlenen maçlara bakalım. on birinci maçımız Premier Lig'den Wolverhampton kendi evinde Liverpool'u ağırlayacak. E, Wolverhampton futbolunu beğenmediğim bir takım. Yani La Liga'daki e, Atletico Madrid, e, Türkiye'de bir zamanların Konya'sı. Genelde berabere e, kalmaya çalışan, beraberlik için oynayan bir takım. E, yani büyük takımlara karşı özellikle maçı sıfır bitirmek adına futbol oynayan bir takım. Tabii bu taktik de Premier Lig'de pek e, alışık olmadığımız bir taktik, bir strateji. Yani burada Liverpool çok güçlü bir rakip. Aralarındaki müsabakalara baktığımızda da çok nadir Wolverhampton galip gelmiş. E, genelde Liverpool maçları kazanmış. Tabii Liverpool seri galibiyetler almaya başladı. E, Klopp'un takımı e, toparlandı. Hem de çok iyi toparlandı. Her ne kadar Firmino olmazsa da e, maçları e, bol gollü e, skorlarla kazanmaya başardı. E, tabii Wolverhampton büyük takımlara karşı aynı oynuyor. E, West Ham gibi formda bir takımı yendi. E, Newcastle United'ı yendi, Everton'ı yendi, Tottenham'la berabere kaldı. Bu Wolverhampton'ın kendi evinde büyük takımlara karşı aldığı puanlar e, için söylemiştik. E, tabii yine aynısını Liverpool'a yapabilir mi bilemiyoruz ama Liverpool'a en azından mağlup etmeyeceğini düşünüyoruz. on birinci maç için tercihimiz sıfır ya da iki olacaktır. E, yani çok sürpriz olursa sıfırlı olur. E, değerlendirmenizde e, iyi olur diye düşünüyoruz. Bir diğer maçımız La Liga'dan Real Sociedad'la Real Madrid. Tabi ligin flash takımlarından Real Sociedad kendi evinde Real Madrid'i ağırlayacak. Tabii yani bir ve ikinci sıradaki takımların mücadelesi olacaktır burada. Ben burada Real Madrid'i şanslı görüyorum. Yani o form grafiği açısından Sociedad'dan daha iyi. Ee, yani Sociedad lider diye şu anda maç fazlası olmasına rağmen ikinci sırada kendine yer bulabiliyor. Ee, ikinci bir ihtimal de sıfırlı olur. Kesinlikle burada sıfırı kullanmanızı tavsiye edebilirim. Ee, on ikinci maç için sizlere tavsiyemiz sıfır ya da iki olacaktır. on üçüncü maçımız Serie A'dan Roma ile Inter oynayacak. Inter yani toparlandı. Geçen sezonun şampiyonu Inter son maçlarını kazanmayı başardı. Kendi evinde Napoli'yi yendi. on altıncı haftada deplasmanda kazanmayı başardı. Yani burada rakip Roma. Yani aralarındaki son on müsabakaya baktığımızda genelde beraber bitmiş maçlar. Mourinho'lu Roma Inter'i yenemez diye düşünüyoruz. Inter bu kadar formdayken kaybetmez diye düşünüyoruz. on üçüncü maç için size tavsiyemiz maçın sıfır ol-, olacağı yönündedir. E, yani programa sıfır almanız yönünde tavsiyemiz olur. on üçüncü maç için tercihimiz sıfır olacaktır. on dördüncü maçımız Napoli ile Atalanta. Atalanta yani e, deplasmanda Juventus'u yenebileceğini beklemiyorduk. E, bir ya da sıfır demiştik o maç için ama bir sıfır da olsa Juventus'u devirmeyi başardı. Tabii burada rakip Napoli. Napoli çok formda, özellikle kendi evinde çok iyi futbol oynayan bir takım bu sezon için. Napoli'nin böyle bir durumu var.
Tabii yani Napoli'de bir duraklama mı var bilemiyoruz. Spartak Moskova mağlubiyeti, Inter mağlubiyeti, işlerde bir problem var gibi. Yani işler yolunda gitmiyor gibi. Tabii burada böyle devam eder mi bilemiyoruz. Yani Atalanta Juventus'u devirdikten sonra Napoli'yi neden devirmesin? Burada da yine çift haneli tercih kullanmaktan tarafız. Bir ya da iki diyelim bu maç için. İki taraf da maçı kazanabilir. Lider Napoli liderliğini sürdürmek adına, Atalanta da yukarıya tırmanmak adına Juventus'u devirdikten sonra Napoli'yi de yenmek için çabalayacaktır diye düşünüyoruz. on dördüncü maç için tercihimiz bir ya da iki olacaktır. on beşinci maçımız Borussia Dortmund Bayern Münih. Ben bunun üzerinde fazla durmak da istemiyorum. Ee, son tahmin videomuzda ayrıca üzerinde duracağız bu maç için. Gerçekten çok zorlu, enteresan bir maç. Ee, yani yanlış bilmiyorsam da Borussia Dortmund e, bu maç itibariyle Haaland Haaland'ına kavuşacak. Haaland bu maç itibariyle sahalara geri dönecek. Uzun süredir sakatlıktan dolayı maçlara çıkmıyordu. E, kendi evinde de oynasa, seyircisi de olsa ben Bayern Münih'in e, yenebileceğini sanmıyorum. Yani Bayern Münih de bu sezon e, o kadar iyi bir e, görüntü vermese de e, Borussia Dortmund'a karşı e, evde de olsa, deplasmanda da olsa iyi futbol oynayan bir takım. Benim on beşinci maç için tercihim iki olacaktır. Ama değerli izleyiciler, dediğimiz gibi son tahmin videomuzu mutlaka mutlaka izleyin. Çünkü bu maç başta olmak üzere tüm maçların daha iyi analizini yapacağız ve iki kupon hazırlayacağız sizler için. kırk sekiz T L ve iki yüz elli altı liralık e, kuponlar. E, bundan sonra mutlaka ikramiyeler kazandırmak adına sizler için en iyisini yapmaya çalışacağız. Umarım faydası olacaktır. E, umarım e, sizler için en iyisini yapmış olacağız e, on yedinci hafta itibariyle. Evet, son tahmin videomuzda e, çarşamba ya da perşembe günü yayınlayacağız. Son tahmin videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.